Hola Duru. Feliz cumpleaños. Bu hafta için başka bir video fikrim vardı ama yetişmedi ve bazı küçük sorunlar yaşadık. Ve ben bunu bugün fark ettim ve algılayabildim. O yüzden bu haftanın videosunu neredeyse son gün çekiyoruz. Başarılı. Bu hediye çok güzel ilerliyor. Gerçekten çok başarılı oluyor her şey. Az önce minik çaplı bir öksürük krizi geçirdim. O yüzden orayı kesmek zorunda kaldık. Ve ne diyordum? <laughs> O yüzden normalde bu haftanın videosunun güzel bir konusu olacaktı ve her şey böyle yapılmıştı falan, karar verilmişti. Ama küçük sorunlar yüzünden gene konusuz bir videoya hoş geldin. Bu videoda ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama şunu söyleyebilirim, o küçük sorunları bu hafta halledeceğim ve haftanın videosu çok güzel olacak. Bence çok beğeneceksin. Benim favori videom olacak sanırım. Heyecan. Birazcık fikir almak için önceki videoları izledim ve ilk videoda söylediğim bir şey fark ettim. Her şeyi planlamıştım ve sonra bilgisayarım tamire gitti. İçindeki her şeyi silin demiştim. Ama hayır. Bilgisayarım geri geldi ve içindeki şeyler duruyor. O zaman hadi haftalarca ne planladığımı bir göz atalım. Çünkü yapacak başka işimiz yok. İşte battaniyeyle falan tam bir şey hasta ortamı. Tamam, öncelikle buradan senin bu klasörünü buluyoruz. Çünkü bak bak bak. Her şeyi düzenledim, dosyaladım. Tamam, senin klasörünü açalım. Sonracığıma açılmıyor. Ne güzel. İşte burada bir sürü güzel resmin var. Aha. Şurada Cinnamon Challenge'ımız var. Burada öbür videolarımız var. O videolar bende de varmış. Aa bak, bunu hatırladın mı?
Niye Ceylan aradın?
Evet, coğrafya derslerini klip çekmemiz bayağı başarılı. Ha, coğrafya dersleri. Tamam, şimdi buna giriyoruz. Oradaki öbür klasöre bakma. O sonraki videolarla alakalı bir şey. Aa, görme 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 görme. Bu Word dosyası niye açılmadı? Heh, açıldı. Hmm.
Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Ha, en baştaki dil sence hangi dilde? Comment at ya da mesaj at. Bilmiyorum, ne yaparsan yap bir şekilde işte. Yorum yap. Oo, çok uzun. Tamam. Birinci hafta. Ne yapmam gerekiyormuş? Ah. Tamam. Birinci hafta Happy Birthday. Bu senin hediyen videosu. Tamam, onu doğru yaptık. O kısım doğruydu. İkinci hafta. Bu hafta 1 Nisan temalı. Pff, bayağı sekmiş güzel güzel. Dur şunları görme, belki ileride kullanırım. Tamam. Üçüncü hafta. Aa dur, bunun nedeni ilk çekmeye başladığımda her hafta önemli bir gün bulup o gün temalı videolar yapacaktım. O yüzden bu 1 Nisan haftası olduğu için 1 Nisan temalı olacaktı. Üçüncü hafta mesela No Housework günüymüş. Bir de Name Yourself günüymüş. Hiç bunları hatırlamıyorum. Bunlarla ilgili olacaktı. Aa, bu hafta da normalde Titanic'le ilgili olacaktı ama kısmet kader falan artık. Yani öyle pek Titanic olmuyor. Ha, bir de her 4 videoda bir Confession Time yapacaktım. Pardon. Öksürükçe video sallanıyor. Özür dilerim. Tamam, Confession Time'larda da işte böyle çeşitli şeyler confess edecektim videolarla ilgili. Çünkü saçma saçma şey olacaktı. Az önce orayı bilgisayar takıldı. Ama sonra sonra Confession Time'lar yapmamaya karar verdim. Çünkü düşündükçe saçma bir fikir geldi. Ayrıca videolarda yapmayı düşündüğüm şeyleri yapmıyorum. Allah aşkına bir şeye bak, listeye bak. Burada ne yapsam acaba? Bu videonun konusu babamın doğum gününü kutladım mı? Mayıs saçma saçma şeyler. Tamam, listenin hepsini inceliyoruz, boşver. Tamam. Gene confession. Burada okul bitiyor. Sonra burada bu yıl okulda neler oldu? Sonra <gasps> burada artık her gün beni görmüyorsun. Neyse ki videoların var. Sonra gene confession. Sonra plaj, kum, güneş, tatil. Aa, bu videoyu gene de yapacağım. Bir hipster yazın neler yapar. Sonra eskiden Facebook görmüşüz. İşte o Facebook klasörünü burada açacağız, tartışacağız. Sonra ne değiştik farkında olmadan videosu. Bu biraz duygusal olabilir. Sonra gene confession. Sonra vıhı 20. video dans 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 dans. Sonra şaka maka bu tatilde hiçbir şey yapmadan geçiyor ki bir sürü video yapıyorum. Wow. Sonra aha, bu en büyük problemlerimden biri. Ya biz bu videoları yaparken mesela ne bileyim Mayıs'ta çok büyük bir kavga yaşayacağız ve küseceğiz. Bu videoları ne yapacağım? Yapmaya devam edecek miyim? Çünkü sonuçta doğum günü hediyem ve doğum günü hediyeni kavgadan önce karar verdik. Ama o sırada küsüz ve konuşmuyoruz. Sence bunları yapmaya devam edeyim mi?
Aha, bu da ayrı bir olay. Gerçi artık böyle bir seçenek yok çünkü videoları o hafta çekiyorum. Evet. Sonra <laughs> Eylül, eminim ki ödevleri yapmadım ve şu an ödevlere kasıyorum videosu. <laughs> Sonraki bu videoları sevmezsen seni döverim. Ahem. Ahem. Sanki birilerinin doğum günü var bu hafta. Ahem. Ahem. Kimin? Ki? Üf, bilgisayar. Çok ironik çünkü şu an hastalıktan öksürüyorum gerçekten arada. Evet. Ay buralarda hiç ne yapacağımı hatırlamıyorum. Sherlock'la ilgili bir şeyle hoş. Üf, geç. <gasps> Cadılar Bayramı, Cadılar Bayramı. Gerizekalısın ya. Cadılar Bayramı temalı bir videomuz kesin olacak. Çok istiyorum. Al bu videonun saçmalığına bak. Aa, 30. videoya geçmişiz. Kutlamadık. O yüzden şimdi dans dans. 33. video bu da. Öyle işte, yoruldum daha fazla <laughs> yorumlamaya ve 5 dakika oldu gene yüklemesini, çok manyak bekleyemem. Ama don't say. Az önce o kadar güzel Paint'te onu yaptıktan sonra fark ettim ki ben bu videoları doğum günü kutlu olsun diye kapat diyerek kapatmıyorum. O yüzden şimdi gidip öğreneceğiz ki Google Translate'ten. Güle güle nasıl denir? Goodbye. Google Translate olmasa ne yapardık ya? Adios. Bence bunu tahmin edebilirdim. Adios Duru.